Sana atıyorum.
Buraya kepçelerle girildi. Kepçeler kumul alanı tamamen tahrip ettiler. Ve kumul alanı tahrip etmenin yanı sıra burada gördüğünüz kocaman bir platformu deniz kaplumbağalarının yuvalama alanı olan kumsalın ortasına diktiler. Davayı açtık. Davayı açmamızın üzerinden çok uzun bir zaman geçmeden hemen yürütmeye durdurma kararı verildi. Mersin 1. İdare Mahkemesi'ne verilen yürütmeye durdurma kararını aylar geçmesine rağmen uygulatamadık. Şu anda Mersin 1. İdare Mahkemesi'nde dava yeniden görülmeye başlandı. Tabii bu sırada iki yazı kaybettik. İki kocaman yaz deniz kaplumbağaları için bu kumsalın cehenneme dönüştüğüne tanık olduk. Bunu neden bu kadar rahatlıkla söylüyoruz? Çünkü bu yaz boyunca burada düzenli olarak nöbetler tutarak kaplumbağaların özellikle yuvadan çıkacağı tarihleri baz alarak gelip burada gözlem yaptık ve çok sayıda yavru ölü kaplumbağayla karşılaştık.
Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Herkese merhaba. Bu yağmurlu havada burada bulunduğunuz ve burası için mücadele ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı tekrar ben de şahsım adına ve baro adına teşekkür ediyorum. Şu anda bulunmakta olduğumuz Davultepe 100. Yıl Tabiat Parkı, Karetta Karetta ve Yeşil Deniz Kaplumbağalarının yuvalama alanlarından biridir. Deniz kaplumbağalarının kuluçka süreleri yaklaşık 2 aydır ve bu kuluçka süresince yumurtalar değişik tehditler altındadır. Yuvalarından çıkan yavrular ay ışığı ve denizin parıltısını kullanarak denize doğru ilerler. Ancak kuvvetli başka bir ışık kaynağı varlığında yanlış yöne ilerler. Bu sebeple yuvalama alanında eğlence mekanı ve benzeri ışık ve ses düzeyi fazla olan her dış etken yavru kaplumbağaların denize ulaşmasını, dolayısıyla hayatta kalmasını engellemektedir. Yumurtasından çıkan, denize ulaşmayı başaran deniz kaplumbağaları yuvalarından çıkarlar ve beslenip büyüyecekleri açık denizlere yüzerler. Eğer bir kaplumbağa bir kumsalda başarılı bir şekilde kabuğundan çıkmış, kendisini avlamak isteyen yırtıcılara ve tüm diğer etkenlere rağmen denize ulaşmışsa, bu alanın geri döndüğünde kendi yavruları için de güvenli bir yuvalama alanı olma şansını yüksek görmektedir. Bu sebeple yıllar geçip kaplumbağa gelişip binlerce kilometre yüzdükten ve 25-30 yaşında ergin olduktan sonra çiftleşmek ve kendi yumurtalarını bırakmak için doğduğu sahillere geri dönmektedir.
Yani karetta karetta ve yeşil deniz kaplumbağalarının yuvalama alanı olan Davultepe 100. Yıl Tabiat Parkı'nda doğan kaplumbağalar buranın çocuğu olmakta ve kendi yumurtalarını bırakmak için binlerce kilometre yol kat ederek yeniden bu parka dönmektedirler. Burada açılan işletmeler, ışık, ses, kirlilik gibi nedenlerle Tabiat Parkı'ndaki güven alanını yok etmekte ve binlerce kilometre yol kat eden anne kaplumbağaların yumurtalarını bırakamadan açık denizlere geri dönmelerine neden olmaktadır. Kendi çocuklarımız olan ve tabiri caizse Mersinli olan bu kaplumbağaların yaşam alanlarına müdahale edilmesini ve yaşam haklarının Tabiat Parkı'nın eğlence ve işletme imkanlarına uygun olduğu düşünülerek bu denli ihlal edilmesini kınıyor ve bu durumu engellemek için Mersin Barosu olarak elimizden geleni yapacağımızın sözünü veriyoruz.